Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Dün öğleden sonra oynanan Büyükşehir Belediye Erzurumspor Fenerbahçe karşılaşmasını değerlendireceğiz. Uzay Gökerman'la birlikteyiz. Öğleden sonra dedim tabii saat 16'da oynandı karşılaşma. O yüzden özellikle onu belirtmek istedim. Erzurum'un soğuğu tabii ki. Uzay abi hoş geldin. Soğuk bir deplasmanda 3 puan kazandı. Herkesin içini ısıttı Fenerbahçe. Neler söylersin?
Evet, hoş bulduk öncelikle sana da. İyi günler dileyim sana.
Teşekkürler.
Evet, ben bir ay öncesinden hani Fenerbahçe'nin Ocak ayındaki fikstürünü inceliyordum. Enteresan fikstürü var. Yani bu hafta işte dün Erzurum 11'i, 10 gün sonra da Fenerbahçe Sivas'la oynayacak.
Evet.
20'sinde mi 21'inde mi ne? İkisi de deplasman, ikisi de Türkiye'nin şu an hani gidilebilecek en soğuk noktaları.
Evet.
Yani birisi Erzurum, işte hep böyle takip ediyordum. Hep eksi dereceler, yani -1, -2, -10 dereceleri. Neyse ki dün Fenerbahçe'nin şansına belki biraz da hava daha iyiceymiş. Mesela haftaya oynasaydı, haftaya biliyorsun bayağı soğuklar geliyor. İstanbul'a da kar yağacak gözüküyor.
Evet.
Yani pazar günü, pazartesi. Ama bütün Türkiye'yi etkileyecek bir hava kütlesi geliyor şeyden artık nerelerden geliyorsa. Önümüzdeki hafta olsaydı mesela çok daha zor bir şartları olabilirdi. Dikkat edersen başkan da hani inşallah sağ salim eve varırız şeklinde açıklamalarda bulundu. Hani oraya gitmek bir türlü, dönmek de başka şeyi var. Ben görmedim Erzurum'u, Sivas'ı ama muhtemelen işte o uçak transferleri bile sorun olabilir.
Hı hı.
Dediğin gibi evet, Fenerbahçe 4'te 4 yaparak en azından taraftarlarının da kendisinin de içini ısıttı, güven tazeledi, kendi özgüvenini, yani o bayağı bir kaybolmuştu.
Hı hı.
Aralığın ortasında işte Gaziantep maçıyla Fenerbahçe dip yaptı. Yani o günkü şartları düşünürsen işte Erol Bulut doğru tercih mi? Emre Belözoğlu'nun transferleri, yani iyi transfer yaptı mı ama doğru transfer seçimlerinde bulundu mu değil mi?
Hı hı.
Acaba Emre Belözoğlu bu işin altından kalkabilecek tecrübeye sahip mi falan şeklinde o günlerde hemen herkesin aklından bu tür şeyler geçti. Zor bir zamandı ve Bunun altından tabii hani biz de seninle yaptığımız programlarda da ya ben yazdığım yazılarda da yani bu işin altından bu iki ekibin, iki kişinin kalkacağını ve buralarda sorunun çözümlenmesi gerektiğinin hep adreslerini vermiştik.
Hı hı.
Türkiye'nin bir futbol ortalaması olduğunu ve bu futbol ortalamasının içerisinde Fenerbahçe takımının da hiç ortalamanın altında kalmayacak ne vasat ne hani o günkü şartlarda işte bu çöp denilen bazı futbolcular vardı. Böyle olmadığını, hani Fenerbahçe'nin ne Gaziantep'ten ne Malatya'dan ne Alanya'dan tabii ki Galatasaray ve Beşiktaş'tan daha aşağı bir kadro kalitesine sahip olmadığını hep ifade ettik.
Hı hı.
Bunlar bir kimya sorunu, yani bir takım kimyası sorunu, bir uyum sorunu. Gelen transferlerin işte teknik direktörün kafasındaki oynatmayı düşündüğü oyun planına uygun hale gelmesi, inanması, yani bunlar çok önemli. Bir teknik direktörün futbolcuyu ikna etmesi gerekiyor. Yani oynatacağı bölgeye ikna etmesi gerekiyor, oyuna ikna etmesi gerekiyor, takıma ikna etmesi gerekiyor. Bütün bunlar zaman alıyor, süreç alıyor. Başlangıçta tabii ki Erol Hoca'nın da bana göre eksikleri ve hataları vardı. Yani şöyle hani yine seninle de konuşuyorduk bu konuları. Yani hatta ben sezon başından itibaren bu mesela 5 oyuncu değişikliğinin Fenerbahçe için aslında yarardan çok sıkıntı yarattığını da söylüyordum.
Hı
Çünkü hoca 60. dakikaya geldiği zaman koluna bakıyor, arkasındaki kulübeye bakıyor, işte ısınanlara bakıyor. Hemen ben bu oyuncu değişikliğini bir sahaya atayım düşüncesi vardı. Bu bir takım olgusunu ve takımın saha içerisindeki o arkadaşlık, oyun uyumu konusunda bence sıkıntı yaratıyordu Fenerbahçe'de. Son 4 maçı dün akşam inceledim. Bugünkü Milliyet'teki yazımda da onu detaylandırdım. Futbolcuların isimleri bazında. Şimdi son 4 karşılaşmada Fenerbahçe'nin ilk 11'inde 15 farklı oyuncu çıkmış.
hı. Hı hı.
Bunların içerisinde de işte 3 tane futbolcu Ademi, Novak ve Serdar Aziz'i de kenara çıkartırsak bunlar da birer maç oynamışlar. Fenerbahçe'nin 12 tane futbolcuyla bu 4 maçın ilk 11'ine çıktığını görüyoruz. Ya bu aslında düşünsene, bu kadar geniş kadro diyorsun, zengin alternatifler diyorsun.
Hı hı.
Fenerbahçe kritik dediğimiz Başakşehir, Kasımpaşa, Alanya ve Erzurumspor maçlarına aslında 12 tane futbolcuyla çıkıyor ve hazırlanıyor ve burada işte Valencia'nın yerine işte şey oynuyor. Dünkü karşılaşmada Mert Hakan oynuyor.
Hı hı.
İşte Mert Hakan yoksa işte Sinan Gümüş hamlesi falan şeklinde böyle farklı alternatifler çıkıyor. Ve bu 12 oyuncu Fenerbahçe'nin neredeyse Fenerbahçe'yi bir Sırat Köprüsü'nden geçirdi. Bir anlamda bu 12 oyuncu Fenerbahçe'ye Erol Bulut'un geçen hafta işte geçen hafta dediğimiz işte birkaç gün öncesinden konuşuyoruz aslında, Perşembe günü oldu. Alanyaspor karşısında mesela işte neyi konuştuk? Fenerbahçe topu rakibine bıraktı. Rakibine mi bıraktı, rakibi mi aldı? Hani bu polemiklerde yapıldı, şey yapıldı ama hoca dedi ki bu benim tercihimdi dedi. Buna da itibar göstermek de gerekiyor. Bu oyuncularla, bu oyuncu grubuyla Erol Bulut bir sinerji yarattı. Yani bu oyuncuların içerisinde mesela Sinan Gümüş var. Ya Gaziantepspor maçı sonrasında Fenerbahçe'yi Sinan Gümüş şimdi kanatlarda toparlayacak şeklinde bir yorum yapıyor olsaydık biz, bazı kişiler bizi tefe koyarlardı.
Hı hı.
Bazı fırıldak yorumcularımız var bizim medyamızda. Futbolcuları anında satan, anında çöp haline getiren bir takım yorumcularımız var. Yani onlarla bu tür şeyleri mesela konuşamazdık bile. Ama Sinan Gümüş hem Alanyaspor karşılaşmasının hem dünkü karşılaşmanın bir gol, bir asist yaparak çözen oyuncu oldu. Mert Hakan dediğimiz oyuncu işte Emre Kılınç'la kıyaslanıyordu. Bu son 4 karşılaşmanın içerisinde özellikle orta sahadaki mücadele, ikili mücadele, top kazanma becerisi konusunda takımın gerçekten orta sahadaki yükünü çekti.
Hı hı.
Şimdi Pelkas şey var, hep konuşuyoruz. Pelkas'ı işte kanatlarda mı oynatalım, ortada mı oynatalım, işte 10 numara pozisyonunda mı oynasın şeklindeki o tartışmalara en iyi cevabı Pelkas bu son 4 karşılaşmada verdi. Şimdi Ozan gerçek bir olgunluk seviyesini burada gösterdi. Gerçekten sorumluluk aldı. Fenerbahçe'nin en zor anlarında Ozan'ın, çünkü Ozan'ı ben çok eleştirdim.
Hı hı.
Özellikle saha dışındaki o Caner'le kurmuş olduğu diyaloglar Fenerbahçe'nin sıkıntılı döneminde bence dışarıya verilen çok kötü fotoğraf kareleriydi.
Hı.
Ama kendilerini toparladılar, bir çeki düzen verdiler dışarıya karşı ve bu saha içerisindeki şeye de yansıdı. Ve Fenerbahçe hani Diğer takımlar, hani rakipleri Alanya diyelim, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Gaziantep, bunlar bu son 4 maçın içerisinde ikişer birer takılırken Fenerbahçe bu anlatmış olduğum şeyle, yani süreci kısaca anlatmış olduğum süreçte 4'te 4 yaparak şu an zirveye yerleşti. Yani belki işte hafta sonu derbi karşılaşması var. Yani birisi puan kaybedecek, ikisi de puan kaybedebilir.
Hı hı.
Ve Fenerbahçe'nin önündeki o 4 maçlık yeni serüvene baktığımız zaman Fenerbahçe'nin Şubat ayına puan farkıyla lider olarak girmesi artık çok olası bir ihtimal haline geldi.
Evet. Bir de fikstüre baktığımız zaman şimdi birkaç gün sonra <laughs> Ankaragücü, burayı haftaya diyeceğim diyemiyorum çünkü. Yani Süper Lig'in bir sonraki haftasında Ankaragücü'yle içeride oynayacak. Sivas'a gidiyor daha sonra.
Evet.
Sonrasında 2 hafta içeride oynuyor. Onun da büyük bir avantajı olur. Gerçi bu içerideki rekor bu sene bir tersine döndü ama şimdi birazcık toparlanma sürecine girdikleri için o ahengi tekrar yakalayacaklarını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Belki içeride oynamanın da vereceği avantajlar olabilir diye düşünüyorum Şubat ayına girerken.
Evet, o maçlar şimdi Perşembe günü Kasımpaşa'yla bir kupa maçı var. Zor maç, kupa maçı.
Hı hı.
Fenerbahçe o kupaya odaklanacak mı, odaklanmayacak mı? Ben Perşembe günü hani onu göreceğiz. Sonra senin saydığın gibi Ankaragücü var, Sivas var, Kayseri ve Rize. Kayseri ve Rize maçları burada İstanbul'da oynanacak.
Hı.
İkisi de şeyli takımlar. Kayseri biraz çıkışa geçmiş gözüküyor.
Evet.
Rize sezon başındaki görüntüsünün çok ötesinde. Özellikle bu hafta sonu Beşiktaş karşısındaki Rize yani şey gibiydi, yani felaketti. Yani gelmese daha iyi olurmuş görüntüsü vardı. Ama bu tür şeyler takımların aynı zamanda toparlanması için de onlara bir şey verir, tetikler, hani motive eden bir şey olur. Biz bir de tabii rakip Fenerbahçe olunca biraz daha fazla oyuncuların kendilerini göstermesiyle ilgili bir durum söz konusu olabiliyor. Ama her şeye rağmen bence şu an Sivas en zor şey gözüküyor. Yani saha koşulları şey anlamında da hani hava koşulları anlamında da söylememiz gerekiyor.
Hı. Evet.
Önümüzdeki hafta orada daha güçlü hava koşulları olabilir. Yani Fenerbahçe'yi Erzurum'dan daha fazla zorlayacak bir hava koşulu olabilir Sivas'ta. Ama onu saymazsak Ankaragücü ve diğer o iki Kayseri ve Rize maçları Fenerbahçe'nin tam dişine göre diyebileceğimiz şeyler.
Hı hı.
Yani tabirimizi doğru, yani ben teşbihte hata aranmasın. Normal şartlarda Fenerbahçe'nin diğer mesela Hatay'la karşılaşması daha zor olabilirdi. Yani Hatay çıkıştaki bir takım, Fenerbahçe'yi zorlayabilirdi. Nispeten bu takımların Ocak sonu itibariyle Fenerbahçe'yi yeni bir 4'te 4 yapabilecek potansiyeli barındırıyor içerisinde. O yüzden ben hani geride bırakmış olduğumuz o 4 maçlık seriyi düşünürsek ben Fenerbahçe adına daha umutlu olduğumu söyleyebilirim Nergis sana.
Hı hı. Evet, öyle gözüküyor zaten. Yani oyun anlamında da biraz artık memnun olmaya başladı Fenerbahçe'ler ve bizler de aynı şekilde. O ilk
Bir takım kimyası var gibi gözüküyor.
Evet.
Yani önemli olan o.
Evet. İlk haftalarda hani konuşmuştuk ya seninle programımızda, ne kadar güzel oynadılar demiştim. İşte hani o oyun beni çok tatmin etti demiştim. Demez olaydım. Sonra zaten <laughs> nazarım mı değdi?
<laughs>
Şimdi tekrar o zamanlara dönüyor gibi yavaş yavaş Fenerbahçe. Açıkçası Pelkas gibi bir oyuncuyu seyretmek, inşallah Mesut Özil'i seyretmek bizim için bir ayrıcalık olacak tabii ki. Güzel olacak diye düşünüyorum. Gelirse tabii. Ben Sosa'yı sormak istiyorum. Sosa valla büyük umutlarla mı transfer edildi? Neden transfer edildi? Açıkçası çok net bir bilgim yok. Çok büyük umutlarla da transfer edildiğini düşünmüyorum. Ama sonuçta Sosa Sosa'dır yani. Beşiktaş'ta oynadığı zamanı biliyoruz. Trabzonspor'da oynadığı zamanı biliyoruz. Sosa hep hem takımın işte o abi dediği ya da örnek aldığı oyuncu konumundaydı. Şimdi çok kötü. Yani başka bir söz bulamıyorum Sosa için. Şimdi kadroya da alınmadı zaten. Yani acaba Sosa'yla yollar ayrılmalı mı devre arasında?
Ya şimdi şöyle, sadece Sosa meselesi değil, Mesut transferi gerçekleşirse bazı oyuncuların gitme ihtimali var.
Hı hı. Evet.
Yani şimdi Mesut sol ayaklı, daha fazla işte sola çekerek oynayan bir oyuncu. Aslında merkezde de oynuyor. Ama o bölgenin şu an mesela yani Mesut kalibresinde değil ama Mesut'a en yakın Perotti var mesela. Şimdi Perotti ne olacak sorusu gündeme gelebilir.
Ya.
Hani Sosa'dan öncelikli olarak, çünkü Sosa'nın bir de hani yaş şeyi de var. Hani geleceğin kadrosunu kuruyorsanız eğer, şimdi Sosa'yı transfer etti Fenerbahçe. Bu geçiş dönemi için sahada abi, futbol aklı, oyunu kopartacak bir oyuncu anlamında hani Sosa tabii ki, yani Türkiye'de şimdi herkes önünü açtığı zaman Sosa eğer boşta bir oyuncuysa Sosa'yı alırsınız.
Evet.
Yani ben de olsam Sosa'yı alırım.
Evet.
Ama tabii ki bu az önce söylemiş olduğumuz o takım kimyası, takım uyumu içerisinde bir de futbolcunun dönemi var. Yani artık hem yaştan kaynaklanan hem işte o bir takım sakatlıklar oldu. Ailesiyle olan kurduğu diyaloglar, ilişkiler, işte ailesinin hani yurt dışında olması falan, hani bütün bunlar tabii bir araya geldiğinde futbolcunun hani insan sonuçta bunlar robot değil. Yani bir menajerlik oyunu oynamıyoruz bilgisayarın içerisinde. Bunların mutlaka etkisi oluyor. Fenerbahçe çok zor dönemlerden de geçti bir de. Yani baktığın zaman şimdi her oyuncu bir anlamda kurtarıcı pozisyonuna geldi. İşte bir Trabzon maçında Sosa travma yaşadı. Beşiktaş maçında travma yaşadı. Sonra dendi ki işte Sosa acaba büyük maçları kaldıramıyor mu ya da eski takımlarına karşı motive olamıyor mu falan gibi böyle şeyler.
Hı hı.
İster istemez bunlar konuşuldu. Ama Fenerbahçe'de şu an mesela açıkçası hani artık Sosa oynar mı oynamaz mı noktasından farklı bir yerlere geldi. Yani düşünsene, Sadık oynuyor Fenerbahçe'de. Yani Sadık stoperde gerçekten çok fazla insanın düşünmediği bir şeydeydi.
Evet.
Ama dünkü maçta Sadık Tisserand'la birlikte şimdi Erzurum'la hangi oyuncuydu hatırlamıyorum. Bir tane şuta ikisi birden uçtular, atladılar. Yani topun üzerine atladılar. Yani bu şimdi sahada Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan görüntü.
Ricardo'ydu.
Yani iki tane stoperinin Can Hıraş ve o noktada işte rakibinin çekeceği şutun önüne atlaması Fenerbahçe'nin beklentisi olan şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Yani rakip orta sahadan koşarken Fenerbahçe'nin sağ beki de koşacak. Hatta ondan daha fazla koşacak. Gerekirse düşürecek. Hani bunlar da var şeyde.
Hı hı. Tabii ki.
Çünkü sen kazanmak için oynuyorsun. Ama işte 20 metre koşup 25.
Hı.
metrede işte duran, şey yapan, koşmaktan vazgeçen bir sağ beki ya da stoperin önüne atlamaması. Yani Fenerbahçe'nin temel sorunları bunlardı zamanında. Şimdi o yüzden daha fazla mücadele eden, daha fazla koşan kim varsa o oyuncunun sahada olması gerekiyor. Şu an yetenekten çok O mücadeleyi verecek olan oyuncunun orada olması gerekiyor. Bu Sadıksa evet Sadık sahada olacak. Mert Hakan'sa Mert Hakan sahada olacak. Sinan Gümüş sahada olacak. Çünkü bu oyuncular şu an Fenerbahçe'nin sahadaki direnç noktaları haline geldiler.
Evet.
Burada artık direnci düşürecek hamlelerden Erol Hoca'nın da biraz uzak durması gerekiyor. O forma artık aslanın ağzında olması gerekiyor. Koşan, mücadele eden, Fenerbahçe'ye bir şeyler katacağını gösteren oyuncuların orada olması gerekiyor. Bu son 4 maçtaki Fenerbahçe'yi daha önceki 14 maçtan ayıran özellik bu oldu.
Hı hı. Peki Samatta'yı da sormak istiyorum. Şimdi Samatta'dan benim çok fazla beklentim vardı. Yani bir sakatlık geçirdi.
Herkesin.
Kabul ediyorum ama kaç hafta oldu yani Samatta artık toparlan. Buradan sesleniyorum. Yani çok böyle hani formsuz gözüküyordu dün açıkçası. Doğrudur, yeni yeni toparlıyordur belki ama ben biraz böyle bir umutsuz oldum Samatta konusunda.
Şimdi az önce mesela Ozan Caner'in dışarıya göstermiş olduğu fotoğrafın, hani 4 hafta önce göstermiş olduğu fotoğrafı söyledim, eleştirdim.
Evet.
Bu fotoğraf kötü bir fotoğraf. Yani biraz ciddiyetten uzak bir fotoğraf. Bu takımın içerisindeki şeyi de bozar. Hani burası bir Hababam sınıfı değil. Burası işte bir hani eğlence merkezi değil. Hani bu görüntü kötü. Samatta'nın fotoğrafı da kötü. Yani Samatta dışarıya mutsuz bir fotoğraf veriyor.
Evet.
Paylaşımları, yani sosyal medya paylaşımlarında da öyle. Yani şimdi bunlar ya futbolcu mutsuz olsa bile ya profesyonel bir şeyse, yani şimdi hep şu konuşuyor. Bir futbolcu atıyorum 2 milyon euroya senelik maaşla oynuyor. Ya 2 milyon euroyu futbolcu sadece araba satın almak ya da işte bir yerlerde güzel yazlıklar almak ya da güzel mankenlerle dolaşmak için almıyor. Bunun şeyi var. Mesela mental olarak bir desteğe ihtiyacın varsa dünyanın en iyi bu konuyla ilgili sana mental hizmet verecek olan profesyonellerini bulacaksın. Seni toparlayacak ve sana o anlamda hizmet edecek şeyi yaratacaksın. Bu o 2 milyon euronun içerisindeki bir şeydir.
Evet.
Çünkü seni o 2 milyon euroluk adam haline gelen yaratan şey senin fiziksel durumun, senin form durumun, senin dışarıya vermiş olduğun o yüz, reklam yüzü. Yani işte geçen gün anlattım, Mesut Özil'in işte atmış olduğu tweet futbolcunun İngiltere'deki kariyerini ne kadar etkilediğini görüyoruz.
Evet.
Bir markan var, marka değerin var ve bunun oturuyorsun sen danışmanlarınla, ben bu tweet'i, bu Instagram paylaşımını yapayım mı yapmayayım mı diye konuşuyorsun. Yani senin Nergis olarak, benim Uzay olarak elimize aldığımız telefonlarımızdaki Instagram paylaşımları gibi paylaşım yapamaz futbolcular ya da teknik adamlar, başkanlar.
Hı hı.
Bir marka haline geldiysen bunun bir değeri var.
Evet.
Samatta şu an kendisini yani şu an Fenerbahçe belli bir noktaya gelmiş vaziyette. Samatta'nın bir anlamda tabii ki kulübün içerisinde de bu destek mekanizmalarının çalışması gerekiyor. Yani bu benim yapmış olduğum yorumdaki gibi, ya biz parasını veriyoruz, bu da profesyonel oyuncu, gitsin kendi desteğini kendisi bulsun da olmaz. Yani Fenerbahçe gibi bir takımın içerisinde bu olmaz. Şimdi eğer bu takımda kalacaksa bu oyuncular, Samatta, Perotti, Sosa, hani kimler bu mutsuzluk içerisinde yaşayan oyuncular, her biri için takımın işte orada kimler var? İşte Volkan Ballı'sından tutalım, orada işte sağ kenarında Volkan Demirel'i, Selçuk Şahin'ini, Aurelius'u, Mehmet Yozgatlı'sı, ya o kadar ne kadar adam var yani. Birisi gidecek, bu arkadaşı alacak, kucaklayacak, sarıp sarmalayacak, dışarıya çıkartacak, arkadaşlık yapacak. Samatta'yı bu takımın içerisinde tutacak bir aksiyon gösterecek. O zaman işte mutlu olacak oyuncu.
Hı.
Böyle ihtiyaçları olabilir futbolcuların.
Evet.
Samatta'nın da bence bu fotoğrafı düzeltmesi gerekiyor.
Evet, bence de. Diyorum ki acaba şimdi tabii yani sonuçta kendisi gol atmak için geldi buraya. Diyorum ki şimdi takımda o kadar farklı herkes gol atıyor ki 15-16 kişi miydi?
16, evet.
16 farklı oyuncu gol atmış. Yani acaba bana ne zaman sıra gelecek diye böyle bir şeye mi girdi diyorum, hani ufak bir depresyona mı girdi, ne oldu diye düşünmüyor da değilim açıkçası. Çok, çünkü bir yani zor bir şey Uzay abi.
Ya
16 farklı takım arkadaşın gol atmış. Yıldız olmaya çalışıyorsun. Takımın yıldızı olmak için geliyorsun belki buraya. Bir türlü fırsat gelmiyor yani. O da zor bir şey aslında.
golcü çok zordur. Her zaman için zordur. Yani Türkiye'den giden golcü için de mesela Cenk Tosun'u düşün. Yani sakatlıklar falan ama yani Herkes gol atmasını bekliyor. Yani bütün gözler orada. Futbol gol için var. Evet, kaleci kurtaracak, stoperler topu tutacak, orta sahadaki asist yapacak falan ama hepsinin kendine göre belli bir şeyi var.
Evet.
Toleransı ve opsiyonu var. Ama golcü gerçekten çok zor. Yani golcü çıktığı andan itibaren herkes ondan bir tane gol bekliyor. Gol atamazsa asist yapacak bir şekilde.
Evet.
Zor. Yani gerçekten en zor futbolda belki de en zor mevkilerden bir tanesi. Hele bir de peş peşe 4 hafta 5 hafta gol atamadığın zaman işte herkes, hepimiz böyle bekliyoruz onu tefe koymak için.
Eyvah. <chuckles>
Bundan adam olmaz, bundan golcü değil diye. Ama Thiam son 4 hafta işte 4 maçta oynadı.
Hı hı.
İyi kötü katkı veriyor. Gol de attı. Bir şekilde o pozisyonunu dolduruyor. Vazgeçmemek gerekiyor. Yani hele bu dönemde vazgeçmemesi gerekiyor. Ben Fenerbahçe'nin bu transfer döneminde Mesut'la birlikte stoper alacağını, golcü almayacağını tahmin ediyorum.
Hı hı.
Yanılabilirim ama benim beklentim, tahminim o yönde. Yani bu oyuncularla Fenerbahçe yoluna devam edecek. Samatta da bu takımın ana figürlerinden bir tanesi. Kendisini toparlayacak. Ona da destek olunacak yani.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum sevgili Uzay abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşmek üzere. Yine zaten 2-3 gün sonra gene bir maç sonrasında birlikte program yapacağız. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar.
Görüşürüz. Çok sağ ol. Teşekkürler.
Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.